Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Calculus bir dersine fonksiyonlarda işlemlerle devam ediyoruz. Şimdi fonksiyonlarda işlemler dediğimiz zaman şu şekilde f artı g x, f eksi g x, f çarpı g veya f bölü g x'lerden bahsediyor olacağız. Şimdi f artı g x ne demek? Fx artı gx demektir. F eksi gx ne demek peki? Fx eksi gx. F çarpı gx ne demek? Fx çarpı gx demektir. Ve f bölü gx de fx bölü gx demektir. Şimdi bu notasyonlarla sağ taraftaki ifadelerin aynı olduğunu gördük ama yani neden biz bu notasyonları kullanıyoruz ki? Arada bir fark var mı? Bu beni de geçmişte öğrenciyken çok e, aklımı kurcalardı. Neden yani böyle yazmak varken böyle bir şeyi neden ezberliyoruz gibi düşünebilirsiniz. Aslında ikisinin arasında ufak bir fark var. Yani iki tane fonksiyonun toplamını böyle vermesiyle size şu şekilde vermesi arasında bir fark var. Bu fark da domainlerinde ortaya çıkıyor. Yani tanım kümelerinde, fonksiyonları tanımladığımız kümelerde ortaya çıkıyor. Şimdi bunu bazı egzersizler yaparak ben size göstermeye çalışacağım. Şimdi iki tane fonksiyonumuz verilmiş olsun. Fx ve gx gibi iki fonksiyon. <clears throat> Şimdi e, bu fonksiyonlarda şu işlemleri yaptığımız zaman bizi ilgilendiren şey, yani toplamayı yapmayı biliyorsunuz zaten. E, çıkarmayı, bölmeyi, çarpmayı da yapmayı biliyorsunuz. Ama önemli olan e, sizi zorlayacak olan ya da bilmeniz gereken detay. Çünkü lisede veya artık ilk öğretimde diyelim, üniversiteden önce böyle siz soruları çözerken biraz böyle karambole çözüyorsunuz. Çok şey oluyoruz. Yani eğitim sisteminden de kaynaklı olabilir bu. E, detaylara çok dikkat etmiyoruz ama matematikte aslında o ufak detaylar önemlidir. Burada bizim domainlerimiz daima çok önemlidir. Fonksiyonların tanımlandıkları kümeler daima çok önemlidir. Bakın burada mesela fx fonksiyonuna dikkat ederseniz fx'te paydanın sıfır olmaması gerekiyor değil mi? O zaman benim f fonksiyonumun e, reel sayılardan beş bölü iki çıkartmam lazım. Ha niye? Çünkü iki x eksi beş sıfır eşitleyin. X eşittir beş, biraz şey yazayım. Geniş yazayım daha rahat görün. Böyle yazmayayım. Şunları biraz aşağıya alayım. Daha rahat görün sizlerde. Şu ifadeleri aşağıya alacağım şimdi.
Şimdi bakın. Paydayı sıfır yapan değeri biz fonksiyonun tanım kümesinde istemeyiz. Şimdi fx'in tanım kümesine bakın. iki x eksi beşin sıfır olmaması gerekir. Dolayısıyla x burada beş bölü ikiden farklı olmalı. Bu ne demektir? F'in tanım kümesi reel sayılardan beş bölü ikiyi çıkartarak bulunur. Yani reel sayılar eksi beş bölü iki. beş bölü iki tanım kümemizde olamaz. Aynı şey gx fonksiyonu için de geçerli. Dikkat edin, gx'te de paydamızda iki x eksi beş var. Onun için de aynı durum geçerli. iki x eksi beşin sıfıra eşit olmaması gerekir. Dolayısıyla gx fonksiyonunda tanım kümesinde beş bölü iki olmaz. Şimdi gelelim buradaki işlemlere. Bu işlemleri yaparken de buna dikkat etmemiz gerekecek şimdi. Fx, f artı gx ne demek? Fx artı gx demektir. Tamam, toplayalım. Fx x eksi bir bölü iki x eksi beş. Gx neymiş? Eksi x artı dört bölü iki x eksi beş. Ben bu iki fonksiyonu topladığım zaman x'ler birbirini götürecek. Yukarıda üç kalır. üç bölü iki x eksi beş. Şimdi ben toplamadan önce f'in e, şeyi domaininde beş bölü iki yoktu. G'nin domaininde de aynı şey. Ve dikkat edin, bulduğum sonuç. Bu sonuçta da dikkat edecek olursanız paydayı yine beş bölü iki sıfır yapıyor değil mi? O zaman fx artı g, f artı gx'in domaini yani tanım kümesi ne olacaktır? Yine reel sayılar eksi beş bölü iki olacaktır. F eksi gx'e gelelim. F eksi gx şu olur. Fx eksi gx. O da x eksi bir bölü iki x eksi beş eksi eksi x artı dört bölü iki x eksi beş. İşlemi yapalım. Bu sefer ne olur? iki x eksi beş bölü iki x eksi beş eşittir bir. Yani neymiş? Fx eksi gx gx eşittir birmiş. Sabit fonksiyon çıktı bunlar. He, domainim ne olacak ama? Domainim bu durumda reel sayılar mı? Hayır. Domainim reel sayılar olmayacak. Çünkü en başta f'in domaininde beş bölü iki yoktu. G'nin domaininde de beş bölü iki yoktu. Dolayısıyla fx eksi gx fonksiyonu sabit bir fonksiyon dahi olsa yine domainimde beş bölü iki olmaz. Yani başlangıçtaki kısıtlamalar e, son durumda da geçerliliğini korur. En baştaki kısıtlamalara hala tabiiz.
Şimdi eğer ki size adam hiç bundan bahsetmeseydi, fx artı gx fonksiyonunu sormuş olsaydı, fx artı gx fonksiyonunun domainini sormuş olsaydı o zaman başlangıçtaki kısıtlamalar sizi etkilemeyecekti. Ki bunu ilerleyen örneklerde göreceğiz. Şimdi fx çarpı gx'e gelelim. Fx fonksiyonu ile gx fonksiyonunu çarpalım. X eksi bir bölü iki x eksi beş çarpı eksi x artı dört bölü iki x eksi beş. E ne olur bu? Çarpalım yukarıyı. Eksi x kare artı dört x artı x artı beş x yapar. Eksi dört bölü iki x eksi beşin karesi. Şimdi bu da bir kesirli ifade değil mi? Sonuçta şurada da aslında bizi kısıtlayan şey yine beş bölü iki. Başlangıçta da beş bölü iki kısıtlıyordu zaten. Yine benim domainim aynı olacak. Reel sayılar eksi beş bölü iki. Hala domainim bu. Bölü f bölü g x'e gelelim. X eksi bir bölü iki x eksi beş bölü eksi x artı dört bölü iki x eksi beş eşittir. Bu ne olur şimdi? X eksi bir bölü iki x eksi beş çarpı iki x eksi beş bölü eksi x artı dört. Bakın burada iki x eksi beşler sadeleşirler değil mi? Sonuç olarak f bölü gx ne olacaktır? X eksi bir bölü eksi x artı dört. Şimdi başlangıçta benim domainimde beş bölü iki yoktu. Hmm, bir dakika, domaini yeşille yazalım. En başlangıçta benim domainimde ne yoktu? beş bölü iki yoktu değil mi? O beş bölü iki hala olmayacak. Çünkü başlangıçtaki sınırlama burada hala geçerli. Ancak burada bir sınırlama daha geldi. F bölü G fonksiyonunda ek, eksi x artı dört şu anda paydada. Paydanın sıfır olmaması lazım. Dolayısıyla burada domainde yeni bir kısıtlama daha devreye giriyor. Eksi x artı dördün sıfır olmaması gerekir. Eksi x buradan eksi dört değil. Yani x eşit değil dört. O zaman domainim bu sefer dördü de çıkartıyoruz domainimizden. Şimdi gelelim bir sonraki soruya. Şimdi burada bir köklü ifade var. Bir de kesirli. Şimdi köklü ifade fx fonksiyonu bu, gx fonksiyonu bu. Yine f artı gx, f eksi gx, f çarpı ve f bölü gx fonksiyonlarının domainlerini bulmamız istenmiş. Şimdi köklü ifadede kök içindeki ifadenin negatif olmaması gerekir. Değil mi? Şunu biraz aşağıya alalım.
Kök içindeki ifade negatif olmamalı. Dolayısıyla fx için şuradaki domain ne lazım? X artı bir büyük eşittir sıfır olması gerekir. Dolayısıyla x büyük eşittir eksi bir olacak. İkinci gx, yani dolayısıyla f'in domaini eksi bir sonsuz aralığı. Gx'e gelelim. Gx için paydanın sıfır olmaması gerekir. X eksi iki eşit değildir sıfır. Burada da x eşit değildir iki olacak. Yani gx'in domaini de reel sayılar eksi iki arkadaşlar. Şimdi f artı gx denmiş bize. Şunu alalım. F artı gx nedir bu? Kök x artı bir fx artı gx'tir bu. O da karekök x artı bir artı üç bölü x eksi iki. Şimdi bunun domaininde ne vardı? Eksi bir sonsuz aralığı vardı. Bunun domaininde de reel sayılar eksi iki vardı. Şimdi yeni domainim ne olması lazım? Eksi bir sonsuz aralığı, eksi bir sonsuz aralığı kısıtlamalar bizi kısıtlıyor burada. Ee, ancak bu aralıktan ikiyi çıkartmamız gerekir. iki de domainimizden çıkacak. Yani f artı gx'in domaini bu olur. Aynı şey fx eksi gx'i yapalım. Fx eksi gx ne olur? Karekök x artı bir eksi üç bölü x eksi iki. Ve yine benim domainim ne olacaktır? Eksi bir sonsuz aralığı, eksi bir dahil. Çünkü o aralık nereden geliyor? Bundan geliyor. Fakat bundan ötürü de ikiyi çıkartmam gerekecek bu domainden. Yeni domainim bu. Başlangıçtaki tüm kısıtlamalara tabi oluyoruz bunlarda. Buna dikkat edin. Karekök x artı bir bölü üç bölü x eksi iki. Bu da ne demektir? Karekök x artı bir, a pardon çarpı, işlemimiz çarpı. Çarpı üç bölü x eksi iki. Şimdi burada durum ne? Yine buradan kaynaklı olarak domainim eksi bir artı sonsuz aralığı, eksi bir sonsuz aralığı ve şuradan ötürü de ikiyi çıkartmam gerekiyor. Ekstra bir domain katılmadı burada yine. Üçüncü ifadede de aynı şey geçerli olacak. Ekstra bir domain burada da gelmeyecek. Yani kök x artı bir bölü üç bölü x eksi iki dedim. O da kök x artı bir çarpı X eksi iki bölü üç. Bakın dikkat edin. Yine domainim bir önceki soruda olanla aynı olur. Ekstra bir domain katılmaz arkadaşlar. Şimdi gelelim bir sonraki sorumuza. Fx eşittir karekök x artı bir, gx eşittir karekök eksi x kare artı dokuz fonksiyonlarının doğal tanım kümeleri verilmiş. Doğal tanım kümeleri dediğimiz şey natural domain arkadaşlar. Natural domain. Şimdi burada şöyle bir durum var. Bu doğal tanım kümelerini size vermiş ama vermese bile bakın burada f eksi bir ile sonsuz aralığı demiş. G eksi üç ile üç aralığı demiş ki biz bunları vermemiş dahi olsa çıkartabilmemiz gerekir, öyle değil mi? Karekök x artı bir demiş. Buradaki kural nedir? Kök içindeki sayının negatif olmaması, yani x artı birin büyük eşittir sıfır olması gerekir. Buradan x büyük eşittir eksi bir gelir. Dolayısıyla doğal tanım x, x büyük eşittir eksi birde benim doğal tanım kümem eksi bir sonsuz aralığı olur. Aynı şekilde karekök x eksi x kare artı dokuz ifadesine eksi x kare artı dokuzun büyük eşittir sıfır olması gerekir. E buradan da x'in eksi üç ile artı üç aralığında çıkması gerekiyor değil mi? Doğal tanım kümem doğal olarak g fonksiyonunda eksi üç artı üç aralığı. Şimdi f bölü gx ve f üzeri beş x fonksiyonlarını bulunuz ve en geniş tanım kümelerini bulunuz demiş bunları. Şimdi f bölü gx fonksiyonunu bulalım. Önce f bölü gx. Şimdi bu ne demek? Fx bölü gx demektir. Fx bölü gx yani karekök x artı bir bölü karekök eksi x kare artı dokuz fonksiyonu. Şimdi bu fonksiyonda e, yeni oluşan fonksiyonun tanım kümesini bulurken ne yapmam lazım? Bir kere e, ilk şunlar beni yine kısıtlıyor. Yani benim domainim, yeni oluşacak fonksiyondaki domain zaten şu iki kısıtlamaya tabi. Dolayısıyla bunların her ikisinde de kısıtlamaya tabi olduğumuzda benim domainim ne olacaktır? Eksi bir ile üç aralığı olacaktır. Ama ben bunu sayı doğrusu üzerinde göstereyim ki rahat görebilin. Şimdi sayı doğrusu üzerinde baktığınızda eksi bir burada olsun, eksi üç burada olsun, üç burada olsun değil mi? F fonksiyonunun f'in eksi bir artı sonsuz aralığı değil mi? Eksi bir dahil. Diğer fonksiyonum hangisi? Eksi üç artı üç aralığı. O da burası. İkisinin kesişim kümesini almam lazım. İkisinin kesişim kümesi de nedir? Eksi bir ile üç aralığıdır. Ancak burada şöyle bir durum daha var. Şimdi bu iki domainden ötürü şimdi aynı kısıtlamaya tabiiz demiştim. Dolayısıyla benim domainimin bu olması lazım. Ancak fonksiyonun son halinde yeni bir kısıtlama varsa onu da dahil ederiz. Yeni bir kısıtlama var mı? Var. Dikkat edin. Paydanın sıfır olmaması gerekir değil mi? Payda sıfır olamayacağına göre burada eksi x kare artı dokuz eşit değil sıfır olması gerekir. Buradan da x eşit değil üç, x eşit değil eksi üç gelir. Bakın burada domainimde şu anda üç var değil mi? X üçe eşit olamayacağından benim yeni domainim, bu fonksiyona ait domainim artık eksi bire üç, burası açık aralık olur. Gelelim f üzeri beş x fonksiyonu. F üzeri beş x. Fx neydi? Karekök x artı bir'di. F üzeri beş x ne olur? Karekök x artı bir üzeri beş olur. Yani x artı bir üzeri beş bölü iki olur yeni fonksiyon. Şimdi yeni fonksiyonum bu. Başlangıçta benim e, yeni fonksiyonum bu olduğuna göre yine kareköklü ifade var. Değişen bir şey yok aslında. Kareköklü ifade olduğu için kök içerisinin bu aslında nedir? İşte kök x artı bir üzeri beştir işte. Köklü ifadenin içinde negatif sayı olmaz. Dolayısıyla x artı bir büyük eşittir sıfır olmalı. Buradan x büyük eşittir eksi bir gelir. Yani eksi bire sonsuzdur benim domainim. Domainim eksi bire sonsuz olacak. Gelelim bir sonraki soruya. Fx eşittir karekök x kare eksi bir ve gx eşittir iki bölü x fonksiyonları veriliyor. Burada f üzeri dört x artı g üzeri dört x fonksiyonunu bulunuz denmiş. Şimdi burada buraya dikkat etmeniz lazım şimdi. F üzeri dört x artı g üzeri dört x demiş. F üzeri dört x artı g üzeri dört x dediğimiz şey şu. Karekök x kare eksi bir üzeri dört artı iki bölü x üzeri wing dört. X kare eksi bir üzeri dört aldığımda bu ne olur? X kare eksi birin karesi olur. Çünkü karekökle şu gidecek. Burada iki kalacak. X kare eksi birin karesi artı iki üzeri dört bölü x üzeri dört. Toplayalım.
X üzeri dört eksi iki x kare artı bir artı iki üzeri dört nedir? iki, dört, sekiz, on altı bölü x üzeri dört. İşlemleri daha da devam ettirebiliriz. Ancak burada da bırakabiliriz. Aslında bir önceki basamakta da bırakabilirim. Yani x kare eksi birin karesi artı, yani şöyle de bırakabilirdim ben bunu ki ben öyle bırakmayı normalde tercih ederim. X kare eksi bir üzeri iki artı on altı bölü x üzeri dört. Şunu yazmaya gerek, açmaya gerek yoktu bence. Neyse, böyle bıraktık. Şimdi bu durumda domainimizi bulacağız değil mi? Şimdi başlangıçta benim domainimde ne vardı? Şurada dikkat edin. Ee, şunun domaini e, x kare eksi birin büyük eşit sıfır olması gerekir. Bunun domaininde x eşit değil sıfır olması lazım değil mi? Ama bu beni artık ilgilendirmiyor. Bakın daha öncekilerde ilgilendiriyordu. Eğer ki an, neden burada ilgilendirmiyor? Çünkü size gelse dese ki f artı gx nedir diye sorarsa bu durumda domaini, başlangıçtaki domainler sizi kısıtlar. Ama fx artı gx nedir diye sorarsa bu durumda başlangıçtaki domainler sizi kısıtlamıyor. Şimdi burada f üzeri dört x artı g üzeri dört x dedi ya. Dolayısıyla x şuradaki domaine bakacağız biz. Burada bizi kısıtlayan tek şey nedir biliyor musunuz? Paydanın sıfır olmaması. Yani benim şu durumda domainim sadece reel sayılar eksi sıfır olacaktır arkadaşlar. Başlangıçtaki domaindeki kısıtlamalar bizi buradaki soruda ilgilendirmiyor. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.